Bugün 25 Kasım Kadına Şiddetle Mücadele Günü. Neler söylemek istersiniz?
Bizde zaten kadına şiddet oranları gittikçe artıyor ve bu durum gerçekten çok üzücü. Yolda yürürken bile kendimizi güvende hissetmiyoruz. Her gün artık normalleşmeye başladı. Her gün kadına şiddet olayları yaşandığı için. Bu durum hakkında sadece bir şeyler yapılmasını, artık devlet büyüklerinin de bir şeyler yapmasını istiyoruz. Artık özgürce sokaklarda dolaşmak istiyoruz.
Yani ülkemizde kadına olan şiddetin bu denli artması gerçekten çok üzücü bir durum ve kesinlikle bu konuyla alakalı bir şeylerin yapılması gerektiğini düşünüyoruz. Yani biz de bir kadın olarak bu konuda çok üzülüyoruz ve gerçekten Türkiye'de kadına yönelik şiddet için çok fazla bir şey yapılmadığını düşünüyoruz. Bu konunun kesinlikle önüne geçilmesi gerektiğini düşünüyoruz.
Konuşmak istemiyorum ya. Çok şey var aslında söylenecek de. Ay, şiddetin duracağını pek sanmıyorum. Çünkü insanlar bilinçli değil. Hani değer ve yargılarımız değişti. Eskisi gibi değil. Yani eskiden de şiddet vardı belki ama bu şekilde değildi yani. Daha saygılıydı herkes birbirine karşı. Daha anlayışlıydı. Bence o anlayış, sevgi, hoşgörü azaldı yani. Sabır. Bir de hayat şartları herhalde zorlaştığı için mi bilmiyorum. Yani zorlanıyoruz. <laughs> Ama şiddeti asla kabul etmiyorum yani her türlüsünü. Hayır yani istemiyorum kesinlikle. Hem kadına, hayvana, insana, çocuğa her türlü şiddete karşıyım yani.
Bir zahmet buna hükümet bir çare bulması gerekiyor. Yazık değil mi o insanlara, kadınlarımıza? Hepimizin başına gelebilir.
Ya öncelikle hukuk, adalet yani bir sisteme oturması lazım. Bunun için de öncelikle İstanbul Sözleşmesi'ni kabul etmek, tekrardan bunu gündeme getirmek lazım. Bugün sabah daha bugün metroda izledim. O beyefendinin yaptığını 20 sabıka kaydı var. O adam dışarıda geziyor. Yani bunu görmemek, sonra neden oldu demek saçma olur yani. Bir kuduz olmuş köpeği aşıladıktan sonra sokağa salmak lazım. Aşılamadan sokaklarda gezmemesi lazım. Kadın olmazsa insan olmaz. İnsan olmak için de önce kadını korumak gerekiyor. Üzülüyorum annem adına, kardeşlerim adına, bacılarım adına üzülüyorum yani. Öncelikle eşim adına üzülüyorum. Ya şu anda çocuklarımızı sokağa salamaz olduk. Yakında kadınlarımızı markete gönderemez olacağız. İnşallah iyiye gider. İnşallah bunları gündeme getirirse halk, uyumazsa, uyanırsa bir an önce bu sözleşmeyi de bir daha gündeme getirmeleri lazım.
Yani kadınlara zaten gereken değer verilmiyor. Şiddet yapanlar da Allah'larından bulsunlar.
Kadına yönelik şiddet, yani her türlü insana yönelik, canlıya yönelik şiddete her türlü karşıyım. Kadına yönelik şiddet de bu bir güç savaşı değil. Yani güç gösterisi yapmaya gerek yok. İnsanların birbirine şiddet uygulaması, hiçbir canlıya şiddet uygulaması gerekmez diye düşünüyorum.
Yani şiddete hayır.
Başka bir şey diyemiyorum.
Olmaması gereken bir şey. Yani ne yazık ki bizim ülkemizde en önde gelen şey.
Geçer, her şey değişir. Habere atılan imza değişmez.